O da kaymak istiyor. <laughs> Zonak. Cimcime serbest bırakırken basketbol oynamak yasak. Çünkü cimcime gelebilir.
Aa bak ısırıyor.
<laughs> Gerçekten o kafasında da öyle yapıyor, anladın mı? O galiba Sancar sandı değil mi?
<laughs>
Galiba Sancar sandı. Orada istediği kadar oynasın değil mi?
Hı hı.
İstediği kadar. Kafesi olmadığı zaman da orada oynar değil mi?
Evet. Bak aynalı diye kendini gördüğü için sevdi orayı.
<laughs> Cimcime mutlu oldu.
<laughs>
Kafesini galiba Tanrı olduğun için seviyordu. Değil mi?
Hı hı.
Olmasaydı kafesini yup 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 serbest bıraktığında hemen delik dışarı çıkardı değil mi?
Evet.
Yup dik dik dik. Çok sevdi. Değil mi? Zeki de kuştan çok korkmuyorsun değil mi? Kuş dışarıda var.
Sen korkuyorsun.
Yok korkmuyorum.
Hani elini uzatamıyorsun.
Bak gagaya diye, Zeki de gagaya diye korkuyorum. Gagayamasından korkuyorum. Gagayınca çok acıtıyor. Canıma dur hatta donduğa söyleyeyim seni yana getirsin. Sen bir gagayasın o zaman nasıl oluyor anlarsın.
Yok, bir şey yapmıyor. Acıtmıyor.
Gaga yiyor benim canım acıyor ama.
Ha.
Kulağıma bir kez zorlukun elinden kaçtı. Tırmanmaya içinde tırma iki tane var. Isırdı. Kakası ısırdı canım çok ağrıdı. Ağladım. Duydun mu? O yüzden.
Bak acıkmış o. Yemek mi arıyor?
Yok yemek aramıyor.
Ne arıyor?
Sancakta oynuyor şu an az önce. Şimdi bu ne yapıyor şimdi? Ya oynuyor şimdi de.
Ye, ye.
Bizim tüyümüzde de gagayıp oynuyordu. Acaba şimdi tüyü de oynar mı?
Bilmiyorum.
<laughs> Niye? Niye?
Bu niye yalnız bir tane daha yok? Niye iki tane almadın?